Evet arkadaşlar, bugün de size sahile bakan, denize bakan evlerin bir videosunu çekeyim dedim. Evler tabi bildiğimiz gibi yine Hollanda evleri. Hollanda mimarisinde. Burası sahil arkadaşlar. Denize bakıyor. Evlerin girişinde alt katta otoparkları var. Kimisinin otoparkı var, kimisinin özel başka bir odası var. Yani ama sonuçta merdivenlerle bakın böyle çıkılıyor. Sonra zemin kata, zemin kattan orada da terası var güzelce. Evler hep bakımlı. Böyle deniz kenarında sakin bir yer burası. Ben de sahil boyunca hem yürüyüşe çıktım hem de sizlere bu evleri göstereyim istedim. Bahçeler hepsi güzel, insan böyle evlerde yaşamak istiyor. Hepsi bitişik nizam. Girişler arka taraftan, arka taraf caddeye bakıyor. Ön taraf burası da denize bakıyor. Terası var, verandası var. Alt katta da otoparkı var böyle. Arabasını bırakıyor, merdiveninden bu şekilde terasına çıkıyor. Burası da deniz. Kuzey Denizi. Ne açılan. Mahallenin arkadaşlar evlerinin önünde böyle otoparklar da var. Her arabanın arkasında o mahalleye kayıtlı olduğunu gösteren bir de evrakı var. Onu da göstereyim ben size. Bu evrakta bakın Edam Volendam yazıyor. Burası zaten Volendam. Büyük ihtimalle Volendam Belediyesi'nden aldılar bu evrak. Buranın sakin olduğunu gösteren bir evrak. Bu şekilde de arabalarını park ediyorlar. İnsanlar arabalarını hep böyle bakın dikkat ederseniz hep çizgi arasına park ediyor. Yani rastgele park eden pek görmüyoruz. Evet, evler güzel. Mahalle de güzel. Bilgilendirebildiysem sizi ne mutlu. Bahçede güzel bakın. Güzel bir bahçe, güzel bir yer. Evet, burası da böyle bir mahalle. İyi akşamlar, hoşça kalın.